Selamlar herkese, ben Mert. Bugün karşınızda Paladins Unranked kuşatma oynuyoruz. Yanımda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Mert.
Bugün Skye deneyeceğim.
Evet, şunu öğrendik. Video çıkartmak zor bir şey.
Evet.
Güzel bir video çıkartmak.
YouTuber'ların değerini bilin arkadaşlar lütfen. Yani YouTuber olmak çok zormuş.
Burak'ım ölmeyecek değil mi?
Yani Ram öldürmek biraz zor.
Biraz.
Ben şurada bekleyeyim mi?
Sen git, biz tutuyoruz ortayı. Biz tutuyoruz ortayı.
Çok rushlamak da istemiyorum ama. Pingim mi var? Affetmezler, kusura bakma.
Ne çaldım onu ya.
Şşş, beni görmedin. Ben yokum. Tüh.
Bu el bir hoslukla bizde.
Pardon, mikrofona dokundum. İki tane tankımız var. Bir uğurkaç olarak ben varım. Hasarımız var. Tuna. Bir tane de desteğimiz var.
Ben arkada.
Grover. Gayet iyi bir takımız.
Aga be.
Geldim.
Nice. Rammus sesi bu.
Değil mi? O sesi her yerden tanırım.
Çünkü çılgın.
Ben Cassie'yi arkalayacağım.
Ne de çılgın. Öldürmüşsün artık. Destek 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 destek. Sağ ol.
Ben yokum. Ama ben arkasındayken nasıl vurabiliyor ya? Neyse. Bu sefer kısa bir video olacak gibi.
İğrenç bir yetenekti ki.
Bu kaçıncı video çekişim?
Gene.
8-9 oldu. Sırf sadece bir saat içinde. YouTuber'lık çok zor iş arkadaşlar.
YouTube olacaklar önerimiz olmayın.
Evet. Bu karşıda aydınlat alan da yok. Adam hissediyor beni. Çarpıyor. Bir şeyler oluyor.
<laughs> Bence de hissediyor. Usamcılık. Fullledim burayı.
Hızlı olmayı oynayacağım. Aslında Skye counterlanması çok kolay bir karakter. O yüzden
Evet. Gereksiz kolay bir karakter.
hiç şeyse benim elomda, altın elosunda çok şey görmedim. Skye alan.
Acaba orada attan inip şey mi geçsem?
Evet geçeyim ya. Ejder geçeyim.
Bakalım aydınlat alan yok. Yani şeyim. Rahatım. Aydınlat alsalar Skye çok rahat counterlanıyor. Bu arkadan geçiş var mıydı? Yoktu. Peki arkalamaya geleni arkalasak. Karşılıklı mermi değiştirmek en sevdiğim şeydir. De biraz pingim var gibi. Oynuyorsun sen bu oyunu, helal.
Ve gittik. Bu kadardı.
Attan indireceğim ben. Buradan gelirse. Allah'ım koşarak geliyor. Orada saati kaçırmasaydım mermi yenilememe gerek kalmazdı. O tankları dalamam. Yok, Ruchkus'a dalabilirim. Ama Io'yu almayı deneyeceğim.
Oyu alırsan iyi olur ya.
Ulti yedim. Yediğim ulti benim hayatımı kurtardı. Grover da çok güzel can bastı. Şimdi tekrar almaya gidiyorum.
İyi oyu ben aldım, merak etme.
Aldım. Nice. Raum'dan ulti geldi.
Ondan bir şey olmaz, hallederiz biz onu, sen git.
Adamların base'ine doğru bir ulti attım. İyi vurdum.
Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Grover bas şunu.
Kazandık.
Evet.
Kolay bir maçtı.
Gerçekten biraz fazla kolaydı.
Olsun, sağlık olsun. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.
Sağlık olsun.
Sağlıcakla kalın.